Aniden girdi beyim, engel olamadım.
Ne istersin Selcan Hatun? Ne söyleyeceksen daha sonra söyle, olmaz mı?
Aytolun'la Duru yengem ölmeden ne haltlar karıştırdığınızı bilirim Korkut dayı.
Ne söylersin sen?
Sakın bana yiğitlik taslamaya kalkma. Yalnızca bildiklerimi dinle.
Sen aklını kaçırmışsın.
Kim bilir, belki de. Lakin hele diyeceklerimi duy, ondan sonra karar verirsin dellenip dellenmediğime. Otur hele. Söyleyeceklerim zayıf kalbini yorabilir. Otur hele. Merak etmeyesin. Söyleyeceklerim senle ben arasında kalacak. Kimse bilmeyecek. Lakin duyduklarından sonra ne edeceğini sen bileceksin. Obanın yakınlarında öldürülen yaşlı kadıncağızı hatırlar mısın? O kadını Aytolun öldürdü Korkut dayı. Nedendir bilir misin? Kadın Aytolun'la ilgili bildiklerini bana anlatmak için benden anamın en değerli kolyesini aldı. Sonra da bana Aytolun'un Duru yengem ölmeden senin oynaşın olduğunu anlattı. Dahasını da anlatacaktı. Lakin daha çok altın istedi. İstediklerini vermek için çadıra gittim. Döndüğümde kadın ölmüştü. Kadını Aytolun öldürdü. Neden bilir misin Korkut dayı? Kadının bana söyleyecekleri neydi bilir misin? Ben artık bilirim. Aytolun, otağın hatunu olmak için Duru yengemi öldürdü.
Defol buradan. Sana defol dedim.
Kolyem senin otağındadır. Aytolun saklar onu. Konuşursam suçu üstüme atabilmek için.
Lanet olsun sana uğursuz kadın. Gonca Gül kocanın avradı olacak diye hasedinden ne dediğini bile bilmezsin.
Kolyem aha da bu büyük sandığın içindedir.
Eğer bir kelam daha edersen seni öldürürüm.
Eğer sen bu meseleyi halletmezsen benim gözümde bundan gayrı Duru yengemin öteki katilisindir Korkut dayı. Bilmiş ol.